Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte kağıt simülatör oynayacağız. Kağıt simülatör mü? Pet simülatör ya. Pet simülatör değil, pardon. Uçak fırlatma oyununu oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hı, hadi. Şu yuvarlaktan geçirmeye çalışıyoruz. Olmadı. Hadi. Bıraktım. Aha %100 diyor, %100 diyor. Ya hak. Ya hak. Abi dibime girmişsin. Yine %100. Şimdi böyle böyle para kasmaya çalışalım. Yuvarlağa geçirmeye çalışacağız. Hadi. Hadi işte bu. Tamam. Yüzde. Hadi. Hadi. İkisi. Hadi be. Tüh. Aa attım. Nasıl attım ya? Atamam normalde. Ama attım. 94. Dur. Çekil. Atsana. Şimdi biraz daha yaklaşacağım. Belki net olur. Koş! Tamam. Olmadı. Oldu lan. Tüh. Arkadaşlar. Bu oyunu oynayan var mı? Enter code diyor. Yok olmaz enter code. Şimdi kod. Kod diyorum. Ya bu. Bu da mı olmaz? Bu da mı olmuyor? Ekip. Vuruş. Gelişine. Gol. Sanki futbol maçındaymış gibi. Güzel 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 para kazanıyoruz. Güzel, çok iyi. 94 bu olmayabilir. Oldu lan. Güzel.
Arkadaşlar size bir eski ilkokul anılarımı anlatayım. Madem böyle susuyorum. Dur. Şimdi şunu aha %100. İşte bu. İlkokulda ilk günüm işte gidiyorum okula. Bir tane kız vardı. Ona baktım. Sevgili anımı anlatayım size. Aha. Aha. Şimdi videolarda hep susuyorsun Ahmet diyorsunuz. Susmamak için konu açacağım. Arkadaşlar ilkokuldayız. İlkokuldayım. Böyle sevgili bulmaya çalışıyorum kendime. Yani güzel bir kız bulayım da belki ileriki zamanlarda evlenirim falan diyorum içimden. Şimdi falan hiç yok. Ama bu önceden 92. Bu belki girmeyebilir. Ha girdi. Neyse bir baktım kızın yanına şöyle telefonuyla falan bakıyor. Yani ortaokul, ilkokul mu? Yok, ilkokul değil. Ortaokul, ben 7. sınıftım o zaman. Okulumuza yeni bir kız öğrenci gelmişti ve ben de ondan etkilenmiştim. Kız çok güzeldi ya. Saçları falan. Of. Neyse. Ondan sonra kız dedi ki adın ne dedi. Ben Ahmet dedim. Ahmet dedim. Bana kız orta parmak çekti yani küfür etti.
Ben de sustum kaldım. Bana niye orta parmak çekiyorsun dedim. Çünkü ben Ahmet'le başlayan, hani isimli Ahmet olan kişilerle konuşmuyorum dedi. Ya aslında Ahmet ismi ne güzel bir isim. Peygamberimizin ismi. Herhalde ben yani bir din kültürü dersinde öyle duydum. Peygamberimizin ismi mi ne? Yani bu ismi nasıl sevmezsin? Ama şimdi o karşı tarafa da bağlı, bir şey diyemem. Yani derse falan girdik. Ondan sonra kız bana gülümsedi. Yani orta parmak çektikten sonra bana niye gülümsüyorsun? Gülümseme kardeşim ya. Ben sana gülümsedim mi? Yo. Hayret. Şimdi bir gidip bir şey almam lazım. Bir item falan alayım. Ondan sonra ne diyordum? Şunu alabiliyor muyum? Ha. Ya tamam, yürü git. Neyse pet açtıktan sonra devam edeyim. Şimdi dur. Biraz uzaklaşmam lazım. Hmm. Tamam, burası iyi. 80 mi atayım? Tamam, 80 ne girdi? 80 ne vuracağız o zaman? Ne diyordum? 88 güzel. Biraz daha geri gitmem lazım sanki. Heh, tamam. Kendimi döndürdüm. Ondan sonra ne diyordum? Kız yani birbirimizden hoşlandık. Ben dedim ki kıza "Ne güzel saçlarım var" dedim. O da bana dedi ki sen de çok yakışıklısın dedi. Ben etkilendim tabii öyle dediği için.
Ondan sonra vallahi çok hatırlamıyorum ya. Bu girmez. Yok, girmedi. Ondan sonra ben ona dedim ki lan ne dedim ya? Unuttum. Unuttum vallahi ne dediğimi arkadaşlar. Bir şey dedim kıza ama ondan sonra ben ona ha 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 dedim ki zaten tanıdığım, belki bununla konuşur, bir ileride kız ayarlama falan olur dedim içimden. Olmadı tabii. 73. 73'te ben atacağımı hiç zannetmiyorum. Yok. Hiç zannetmiyorum ya. Tutturdum. 98. Vurdu. Direkten döndü falan. Yok ya. Aklıma gelmiyor ki arkadaşlar. Geçmişi ben unutmuşum. Yani ilkokul, yani lise anılarımı anlatmayayım. Zaten lisede okuyorum. Belki liseyi 2025 yılında bitirdiğimde belki anlatırım. Hatta anlatayım. Ya şimdi ben sevgili olayını da hiç hatırlamadığım için beynim yıkanmış, yani silinmiş. Ne diyebilirim ki? Bir şey diyemem otomatik ben. Ama net hatırlıyordum ama unutmuşum. İşte başlayalım 9. sınıftan anlatmaya. 11. sınıfım şu an. 9. sınıfta geldik. Okulun ilk günü. Böyle ben utanarak geliyorum işte. Utanarak, ya şimdi çok kişi utanarak gelir. Yani bilmiyorum aranızda utanarak gelen var mı? Ben utanarak geliyorum sürekli okula. Yani okulun ilk günleri. Ender Kod'muş be. Ne Ender Kod'muş. Bakalım atabilecek miyiz? 96 vur. İşte bu.
O zaman ortaokul arkadaşlarımdan ayrıldığım için çok mutsuzdum. Ben de diyordum ki kesin ben burada arkadaş falan bulamam diyordum ve buldum. Ya bir sürü arkadaşım oldu. Belki onlar beni buradan izliyorlarsa selam. Canlı sohbetten yazın bana. Hani ilk gösterimin chatine yazın eğer buradaysanız. Ama zannetmiyorum olacağınıza. Çünkü benim videoları hiç izlemiyorsunuz. 85 vurdum. Girmez. 90'la falan vurmam lazım ya. Hadi. Hadi. 98 tamam, girdi bu. Belki bu videoyu 22, 23, 24 dakika falan tutabilirim. Belki 25 dakika bile tutabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah bilir. 98 çok güzel. Zaten abi yeni okula yazıldıysan ilk gün bir utanarak gidersin. O bende oldu. Yani çoğu kez yaşadım onu. Burada bile yaşadım. 86 vurdum ama çok gitmez ya. Ben <coughs> öksürdüğüm için kusura bakmayın. Yok. Aa, girdi. Lan direğe vurdum sanıyordum. Direğe vurmamışım meğersem. Ondan sonra arkadaşlar okul yani teneffüse çıktık. Dışarı çıktık. İşte yeni gelen arkadaşlarla paslaşıyoruz falan işte. Ondan sonra ben öyle bir şut çekiyorum ki öğretmenin yüzüne gelmez mi? Direkt gittik müdürün odasına. Müdür dedi ki Ahmet dedi sen bir hafta disiplin cezası aldın dedi. Bir daha yaparsan tutanak tutarız sana dedi. Ben de dedim ki okulun ilk günü haydi bre dedim. Tabii yeni 10. sınıflar 10. sınıf ya tabii benim yazıldığım okulda arkadaşlar 9. sınıf ve 10. sınıf vardı. Okul 2020 yılında açılmış. 2 Haziran 2020 yılında açılmış. Yani okul 3 yaşında gibi bir şey. Her neyse.
Ondan sonra dedi ki müdür yardımcısı, eğer bunları tekrarlarsan tutanak tutarız sana dedi. Eğer tutanak tuttuktan sonra hala devam edersen dedi, okuldan atılırsın gibi bir şey söyledi. Ama okuldan atılmadım. Şimdi anlatıyorum işte, bir durun. Devamlı böyle uçak fırlatacağım arkadaşlar. Hem anlatacağım hem uçak fırlatacağım. Çünkü daha ben anımı falan anlatıyorum. Ondan sonra %100 tamam bu girdi. Ondan sonracığıma şey yaptık. Dışarı çıktık. Ben ağladım. Tabii öğretmen ne üzülünce ağladım, kendimi tutamadım. Ondan sonra kalbim bir hoş oldu. Ağlamamaya çalıştım, bilmiyorum. Kız arkadaşım geldi, beni sakinleştirdi. Ondan sonra ortada sıçan oynadık. Pardon, ortada yani yakar top, pardon, ortada sıçan demişim. Neyse. Ya nedense arkadaşlar bana küfürler çok komik geliyor yani, ayıp ama yine de o ayıp olan şey bana çok komik geliyor. Hani ergen olduğum için mi? Neyse. Yakar top oynadık. İşte bana diyorlar ki Ahmet topu havadan atma yoksa bunlar can alır diyorlardı arkadaşım. Biz oynuyoruz işte. Ondan sonra ben sinirlendim, topu havaya diktim. Yani topu havaya attım. Ondan sonra birinin kafasına sert gelmiş. Arkadaşımın kafasına sert gelmiş. Ondan sonra kavga çıktı falan. Ben sakin kalmaya çalıştım kavgada. Benim arkadaşlarım da bana çok kafa tutardı ortaokulda. Niye bilmiyorum ama harbi tutardı yani. Neyse, dönelim konumuza. 17 dakika olmuş. Ne ara oldu? Oha. Anlatınca gerçekten.
Maşallah. Benim arkadaşlarım da çok kavgacıdır bu arada. Bilmiyorum, herkese kafa tutar böyle. Mesela atıyorum koluna mı çarparsın yanlışlıkla? Hemen kavga çıkarır. Aranızda böyle olanlar var mıdır bilmiyorum. Hadi bakalım %100 yapmaya çalışacağım deyip yapıyormuşum. Hayır. Tüh. Ve benim bir tane arkadaşım vardı. O da zihinsel engelli falan. Servisteyiz, gidiyoruz, tamam mı? Arkadaşlar. En arkaya oturmuş. Oradan servis şoförüne tükürmeye çalışacak. Öyle bir nişan alıyordu ki her tükürdüğünde servis şoförünün kafasına denk gelirdi o tükürük. Iıı. Ay ben bile iğrendim. Neyse. Anlatırken ben bile iğrendim. Ondan sonra bir tükürdü. Servis şoförünün gözlüğüne gelmez mi? Gerçekten bak en arkada oturuyor. Nasıl tükürdü, nasıl isabet ettirdi? Onu bile bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum. Ya nasıl yapıyor bunu ya? Sen tükürük fırlatma şeyi olmuş. Sen tükürük nişancısı ol. Hani keskin nişancı derler ya. Sen de tükürük nişancısı ol. Kardeşim yani o kadar şey yapıyordu. Benim saçıma bile geldi o tükürük ya. Ondan sonra benim midem bulanmaz mı? Iy. 89. Neyse ben anlatmayayım buraları. Midenizi de kaldırmak istemiyorum. 90. Girdi girdi. Midenizi bulandırdığım için de özür dilerim arkadaşlar. Yani anlatıyorum lise anılarımı. Yani liseyi daha bitirmedim. Hadi be, tutmadı. 20 dakika oldu. Son 5 dakika. 5 dakika sonra yayını kapatacağım. Trade isteği geldi. Yine geldi. Neyse. Mesela servis rehberi falan olur ya bu okullarda, okul servislerinde. Yani onun yazmasına bile atıyordu yani bayana. Yani nişancı, keskin nişancı. Oradan ölçer, ondan sonra tükürür. Mesela salya sonun. <laughs> Neyse tamam anlatmayayım. Neyse ne diyordum, ortada sıçan aman ortada yakar top oynuyorduk.
Unuttum vallahi. 40 ile atayım. 50 ile atsam yok. Yani max 76 ile falan atmak gerekiyor. Dur dur. Şimdi bir saniye. Şunu da fırlatayım. Bu zaten deliye falan girer. 100.000 şey lazım değil mi? Pet. Pet. Clean. Lan clean diyorum. Kuşanamıyorum mu? Kuşanamıyor mu? Equip. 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 Ya şu kulaklık kulağımdan niye çıkıyorsun? Dur işte adam akıllı kulağımda. Arkadaşlar bir de kısa hatırlatmamı yapayım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok uzağa gittim. Aynen çok uzağa gitmişim. Şimdi biraz daha bir yakınlaşayım. Çok uzağa gitmişim harbiden. Yani böyle atamam. Ha, şimdi böyle atabilirim. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin böyle arkadaşlarınız falan var mı? Varsa var deyin. Yani eğer ilk gösterimden izleyen varsa bu videoyu ilk gösterimin chatine yazabilir. Ve son 3 dakika, 3 dakika sonra video kapanır. Çünkü 25 dakika çekeceğim. Siz bu tarz Roblox videolarını uzun tutmamı istiyorsunuz. Ben de sizi kırmıyorum. Yani kıracağıma kafamı kırayım. İşte ondan sonra müdür ona disiplin cezası verdi o tüküren arkadaşa. 2 hafta falan gelmedi. 2 hafta kaç gün oluyor? Yani hafta içlerini say 10 gün. Hani benim hiç böyle bir arkadaşım olmamıştı ya. Hiç hatırlamıyorum. Sizin böyle arkadaşlarınız var mıydı arkadaşlar? Eğer ilk gösterimden izliyorsanız bu videoyu, ilk gösterimin chatine yazın. Eğer ilk gösterimde izlemiyorsanız, bir video olarak izliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara ben bakıyorum, kalp atıyorum gördüklerime. Görmediklerime atamıyorum yani. Bazen göremediğimde oluyor. 83'le atalım bakalım. Bak çok konuştuğum için şey yapamadım. Ve son bir dakika. Neyse arkadaşlar. Yani bu kadar. Belki diğer bir sonraki videoda anlatabilirim. Bilmiyorum, anlatır mıyım? Yani böyle arkadaşlarınız oldu mu? Benim çok hırçın olan arkadaşım oldu. Bazıları Bana vurdu. Yani bana vurdu derken adam gözüme vuruyor. Çocuk gözüme vuruyor. Gözümü morartıyor ya. Öyle bir vuruyor ki. Ay, bir de o acıyı hissedersiniz ya. Allah korusun. O acıyı ben hissettim. Aa, gözüm. Neyse. Evet, %100'ü tutturdum. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizin ellerinizden öperim. Bay bay.